Buraya gösterdiğiniz özenden dolayı çok teşekkür ederim. Ee, çok daha güzel şeyleri konuşmak için burada olmayı rica, e, arzu ederdim ama öncelikle maçın hakemini tebrik ediyorum. Rakibimiz Başakşehir'i tebrik ediyorum. Ee, maalesef taraftarlarımızdan yönetim kurulu adına özür dilemek zorundayım. Bugüne kadar bu tribünlerde yaşadığımız bütün zulmü bugün taraftarlarımızın yaşadığını gördüm. Bir yönetim kurulu üyesi olarak yönetim kurulu adına e, boş yapmak zorundayım. Çok üzgünüz e, bu dönemi maalesef bu kadroyla, bu anlayışla, bu felsefeyle geçirmek zorundayız. Bugün hepinizin e, dinlediği gibi başkanımız önümüzdeki dönemlerle ilgili bir takım planlarını dile getirdi. Mevcut dönemi kapatmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çok üzücü ve beklemediğimiz bir tabloyla karşı karşıyayız. Tribünlerimizden, camiamızdan özür dilemekten başka şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu seneyi kapatmak zorundayız. Bu seneyi kapatırken arkadaşlarımıza Beşiktaş formasının değerini, Beşiktaş formasının anlayışını, armanın ne olduğunu anlatmakla ömrümüz geçiyor. Bunu anlatmaya devam edeceğiz. Bu seneden sonra e, her şeyin hesabını daha net verebileceğimiz bir duruma geleceğiz. Ama ben de tribünün bir ferdiyim. Ben bu tribünden gelen biri, bireyim. Herkesin ne hissettiğini biliyorum. Onlarla aynı duyguları hissediyorum. Camiamızdan yönetim kurulum adına, başkanımız ve yönetim kurulu adına özür diliyorum. Ee, şu anda tek hedefimiz Ligi 3. bitirmek bununla ilgili çalışmaları yapmak bu anlamda bunun dışında söyleyebileceğim hiçbir şey yok keşke daha iyi bir tabloyla önünüze çıkabilseydim bütün 5. Beşiktaş camiasından özür diliyoruz bazı var mı yok hakemle ilgili söyleyebileceğimiz hiçbir şey yok Rakibimizin Spartmanlığı ile ilgili söyleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Bu anlamda bunun dışında söyleyebileceğim benim de hiçbir şey yok. Ee, yönetime göre 100 gün oldu. Ee, bu futbolcularımıza var olan mevcut yapılan futbolcularımıza beş açıkluğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Sanıyorum tam anlamıyla beceremedik. Ama bu anlamda bütün camiamızdan Özür dilemekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çok teşekkürler, sağ olun. Teşekkür, ee, teşekkür ediyorum hepinize. Ee, i̇yi günlerde karşınızdayız, kötü günlerde de karşınızda olma zorunluluğumuz var. Bu seneyi bu şekilde kapatacağız. Önümüzdeki seneden sonra çok daha güzel planları, çok daha güzel projeleri, ee, beş yaşlık ruhunu, arma ruhunu, takım ruhunu her maçta aynı mücadeleyi görebilmek adına bütün referomuzu yansıtacağımızdan hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. Bütün Beşiktaş camiasını en derin sevgi ve saygılarımla ve bu maç dolayısıyla özürlerimle karşılamaktan başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Hepinizi seviyor, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederiz.